Alındı. 4'ün kilitlendi herhalde. Kilitlendi galiba inşallah. Buldum seni Pikachu.
1, Fox 3 long.
Alındı hocam.
2 numara üniformda 6'da mısın?
Foxy.
Fox 3 long.
Mütabık.
Soldan crank'teyim.
Data link'te göremiyorum da.
Ben seni görüyorum ama ara ara kayboluyor.
Alındı hocam, benim daha menzile girmesini bekliyorum.
Aynı şekilde alındı.
Sizinkiler yavaştan kaçıyor. Soldan kaçmaya çalışayım değil mi abi?
Pitbull.
Çünkü sağda SA4 vardı. Gerçi ona uzak mıyız ya?
2, Pitbull.
Allah Allah. Çok garip.
Şu an SA4 kapalı.
Alındı hocam.
Fox 3 soldan crank'teyim.
4, cheap shot. 3, Fox 3 medium.
Faster long. Faster medium. Daha soldan direkt crank. Kartal'da uçmaya uçmaya abi şeyleri unutuyorum ya.
3, Pitbull.
Chalice 1, Eagle 1 1. Request vector to threat. Eagle 1, Chalice 1, nearest threat 1, 6, 0, 2, 8, 15,000. Hot, hostile, print, MiG 21, 2 ship. Eagle 1 2, Chalice 1, contact is friendly. Chalice 1, Eagle 1 2, group, bullseye 1 0 7 2 1 2, 27,000. Declare.
Bullseye 112 230.
Chalice 1, Eagle 1 1. Request vector to threat.
4'te zaten ama
Eagle 1, Chalice 1, nearest threat, Raw 1 5 5 2 7, 17,000. Hot, hostile, print, MiG 21, Singleton.
halen IFF'e tam olarak alışamadım. Yakında alışırım.
2 numara sağdan dönüşteyim.
2 alındı.
Çok girmeyelim.
17 milden attım. İnşallah benimki vurmuştur o kadar da yani attıysa.
1, Fox 3 medium.
Alındı hocam. Ben onu izliyorum.
1, Pitbull.
Senin atış yaptığını gördüm hocam. Gidiyor halen şu an. Aa, vurdu hatta. Alındı, görüldü. Vurmaz zaten. Normal olarak kendi kendine gider.
2 numara gaz açtım.
MiG-29 hocam.
Sert dönüşe geçiyorum sağdan. Öyle artık şey yapayım. Yeni zaten önceden de söyledi değil mi ya? Demedi. Allah Allah ya. Eko.
Hocam atış yapayım mı?
Daha yeni döndüm hocam, ondan göremiyorum.
2, Fox 3 medium.
Üçüncüye hocam.
Fox 3. İkinciye pardon. Hocam diğerini de yapabilirim isterseniz arkasındaki.
Üçüncü atış yapıldı mı?
2, Fox 3 medium. 1, Fox 3 medium.
Üçüncüye.
En arkadakine de attım.
Fox 3 medium. Back. 1 1 Chalice 2 1 Picture is 1 group.
Kaçıyorum.
Bravo 1 4 0.
Missile aldım, missile aldım.
Alındı.
Northwest. Hostile.
Soldan kaçıyorum.
2 Pitbull.
Alındı hocam, alındı.
1 Pitbull.
Numara Kaç mil?
Bu arada orada bir daha bir dibinde bir F-16 daha var gibi geldi bana sanki. Sizde mi öyle gözüküyor?
Hocam duyamadım ama.
Bizden birisi olabilir, dikkat etsin.
SA5'e alfa çek.
SA5'e 58 milim var.
Alındı. SA5'e ben atayım hocam. Sen onun önündeki SA2'ye at. Ben daha yakınım.
Chalice 1 back 1 1.
Trash hocam.
Back 1 1.
Sağındakine mi hocam? SA5'in.
Mutabık aynen. SA5'in hemen sağ altındakine.
Alındı hocam.
Track north. Hostile.
Bir tane MiG-29'un bana kilidi var hocam.
Body spike, body spike, bullseye.
Body lock.
Eagle 1, Chalice 1, nearest threat, Bravo 1 3 5 1 5 7000. Hot, hostile, print.
Bana doğru getir, bana doğru getir.
Singleton. Back 1 1 Chalice 1, contact is friendly.
Öndeyim abi, istersen dönüp ama size çok kilitlenir abi, bu çok yakın geliyor hala. Pis pis geliyor.
RVR'ımda 10
1 Eagle 1 1, request vector to threat.
Benim sesim sizde de mi kesiliyor sesim?
Kilidim var. Kilidim var.
1 5 9000. Hot, hostile.
MiG-29 kilidim var. Atış için hazırım.
Singleton. Back 1 1 Chalice 1.
Ben bundan kaçıyorum ısı güdümünü atmasın diye.
Fox 3 long. Takipteyim.
1 back 1 1 group bullseye 1 1 2 2 5 1 9000.
Büyük ihtimal arkanızı bırakacak.
Hala kilidi var ya.
560 knot'ta yaklaşıyor size.
Birisi Ripper hocam sen döndün değil mi?
25 milde.
Aman aman aman. Evet.
Ya beam'i alacağım ben bunu.
SA2 atış yapıldı hocam.
Alındı.
390 knot'a düştü.
Kırdım kilidini. Önden missile aldım.
Pull up. Pull up.
Aynen.
MiG-29 şu an kilidim olan. 10.000 feet 420 knot.
Ben de şu an missile ikaz alıyorum.
Herhalde havada şey mi diye mi acaba?
Aktif radar herhalde bu.
Tarzı mı?
2 numara TGP'den takip et hocam.
2 alındı. Şu an TGP'den takip ediyorum.
Hedefim MiG-29.
Back 1 1 group bullseye 1 1 0 2 1 1
Kilidim.
Çok az kaldı bunun menzillemesine.
Chalice 1 contact Confirmed hostile. ID is MiG-29.
Vurulan var mı?
Eagle 1 2 Chalice 1 3 medium. Confirmed hostile.
Yani havada kaldığı için bu.
ID is MiG-29 Pitbull.
Birisi Bruiser mı attı?
Chalice 1 Eagle 1 2 Group Bullseye 1 1 0
Şey mi attı? Cison mu attı?
Mutabık.
2
Splash gözüktü.
SA2'ye
4 1 12,000.
2 dert bence.
MiG-29.
Sizin şu an <laughs> havada
Declare.
Splash gözüktü.
görüyorum füzenizi. Göz göz.
Yerden atış var.
<laughs> Efendim?
Yerden atış var.
MiG-29'u vurdum.
Yerden atış var. Yerden atış var.
Abi şey atıyor. KS'ler atmış olabilir baksana.
MiG-29'u vurdum hocam, bilgi. Temizlendi.
Ben demin vurdum onu. Demin vurdum onu. Vicdan.
Hocam ben de attım onu. Önümdeydi tam. 5 milimdeydi.
Tamam. Tamam. Steer point 7'ye döndüm. Hedef atış yapacağım.
SA5'e Bruiser.
Yok abi, ben oradaki normal missiz zannettim size gelen misil. Ondan diye kafam karıştı.
Soldan bırakteyiz 2 numara.
Size doğru gelince ben de korktum, acaba bizden biri bir daha mı attı?
Ter içinde kaldım ya.
Harbiden şu an çünkü havada görüyorum halen yani füze gibi. Alın da hocam.
2.
Chalice 1 Eagle 1 1. Request picture. Eagle 1 1 Chalice 1. Picture is 2 groups. Range split.
Ama halen havada M şey missiz uyarısı var ama.
Lead group Bravo 1 3 0 3 7 6000. Track north hostile. Trail group Bravo 1 2 5 3 6 6000. Track northeast hostile.
O hocam yeni grup var. Assignlıyorum.
Hop SA5 attı, kaçıştayım.
23.
Füze ikazı kesildi ama inşallah gelmiyordur.
23 çok yakınında atıyorum.
2 numara hedef bölgenin sol tarafındaki SA2'ye atış yapacağım.
20 milde.
Alanda.
Ripper hocam ben sizden biraz öndeyim. Atış yapayım mı? İkinciye.
Tunç lider, Tunç 2.
Tunç lider dinlemede.
Hedefi izliyorum ama hala splash görülmedi.
Foxy.
2 Fox 3 long.
Alındı.
İsterseniz bir atış da yapabilirim.
Kartal 2 Winchester.
Negatif yapma hocam.
Splash görüldü hocam.
Alındı, ellerinize sağlık.
Sağ öndeki SA2'ye.
Sağ arkadakini hocam.
2 Cheap shot 1 back 1 1 group 2 1 3 1 2 2 5 back Chalice 1 contact confirmed hostile.
SA5'in sağındakini yaptım hocam.
ID is MiG 23 1 Fox 3 long.
MiG-23'ten atış aldım.
Üstte var hocam.
Chalice 1, Eagle 1 3, group, Bullseye 1 2 2, Eagle 1 3 medium,
Ah kırıldı.
Splash 1 gözüktü.
Chalice
2 numara defans
Ben
1, contact confirmed hostile, ID is
hocam.
atışımı yapıyorum hocam ben de.
MiG 23.
Soldakine kilidim var.
3, Fox 3 medium.
Müzik off. Çok yaklaşmışız. Ben de birlikte yaptım, atış yaptım hocam.
1, cheap shot.
Ona kilidiniz yoktu ben.
9000 fittekine atış yapıyorum.
Anam aldım.
Yapamıyorum.
1, Fox 3 medium.
Oo, karşıdan bir tane missile aldım ama.
3, 1, Fox 3 medium.
Trash trash. Of.
<laughs>
Ben de tam karşıdan aldım daha demin var ya.
Vallahi iyi trash.
Adem'im ben onun için dedim hani bu hızları görünce
Chalice 1,
Missile aldım.
acaba birisi mi sana attı diye.
Eagle 1 4, group, Bullseye 1 1 2, Eagle 1 4, Chalice 1, contact confirmed.
Atışımı yapıyorum. Yapamıyorum yine.
MiG-23 vardı zaten onu attım en yakın olanı.
4, Fox 3 medium.
Missile aldım. Arkamda.
Tövbe estağfurullah.
4, cheap shot.
Tutuldu deniyor bu.
SA5 niye kapanmadı ya?
SA5 vuruldu mu hocam?
Bir MiG-23 gitti hocam.
Ya
Arkamda MiG-23 abi.
Bir tane daha var.
30 milden direkt uzaklaştım, göremedim ha.
Chalice 1, Eagle 1 1, request vector to threat. Eagle 1,
Ofansif olabilirim.
İstersen bir atışta ben yapabilirim.
Chalice 1, nearest threat 1, 3, 0, 9, 14,000, beaming, hostile, print, MiG 23s,
Menzildeyse at hocam sen de. Kapanmadı çünkü.
Ofansif olabilirim Ripper.
2 ship.
Menzili değil ama o tarafa doğru bir yöneleceğim.
Ses geliyor mu? 1, 2, 3. Yani ofansif olabilirim tekrardan isterseniz. Bu arada ya harbiden boş missile var gibi geliyor ya. Ne yazıyor kapanıyor. MiG-23'ler görünmüyor şu an.
Chalice 1, Eagle 1 1, group, Bullseye 1 1 2, 2, 5, 1, 20,000, declare.
Yarasa bir hedef bölgede.
Bir tane görüldü.
Chalice 1, Vulture 1 1, group, Bullseye 1 1 3, 2, 1, Vulture
Alındı hocam.
MiG-23'e kilidim var, atış yapıyorum.
1 1, Chalice 1, contact confirmed hostile, ID is MiG 23,
Alındı.
Bir tane mi var? Bir tane mi var hocam?
1, Pitbull.
Tamam. Ben
Senin missile bana <laughs> gelebilir mi hocam Allah. Kaçıştayım.
kontrol edeceğim sonra hemen ayrılacağım hocam eğer bir olursa. Ah.
He, 2 Alt C R. Alt C F mi yoksa?
Ben şeyden bakıyorum da gerçi neydi o?
Çıkmadı ama.
En son CTRL Shift yo CTRL ZR miydi bir şeydi.
Alt C bir de F'ydi galiba.
Ha, hepsini denedim, hiçbiri olmadı.
Akıcı oynuyor mu şu an? Yani akıcı mı?
Akıcı akıcı, onda sıkıntı yok da merak ettim, bakamadım.
Ha.
Ripper Hoca onun eskiden çok çekti <laughs> FPS konusunda.
Yarısı birinde.
Şu an Ripper Hocam RTX vardı değil mi sende?
Hangisi hocam? Ya aynı. Bendeki süper hocam. Ya çok bir farkları yok aralarında ya. 8 8. Şeyden kaynaklı olmasın. Kullandığın işlemciyle alakalı.
Yok yok, RAM hızı çok önemli onda. Hocam 6 GB RAM olup da çekirdek RAM hızı yüksek olanlar daha iyi oluyor. Ben şu an 8 GB bendim ekran kartı. Hiç 5 GB çıkan oyun görmedim. Sen gördün mü? Benim 5 GB'ı geçmedi squad. Beyler ben gidiyorum çocuğun yanına.
Bunda. Ben de koldayım bu arada.
Park ettim.
2 numara Takan'a doğru yaklaşalım.
Hedef başarıyla imha edildi.
Takan'a göre yaklaşalım.
Reaper işini bitince kapatırsın makineyi.
Bir trail'e geçtiğimde abi şöyle fotoğraf almaya çalışıyorum.
User disconnected from your channel.
Hocam ben alçalmaya devam ediyorum ama.
HS'den takip et hocam. Trail'in elinde.
Tamam ben HS'den takip edeceğim seni.
Tak. 8000 level olacak. Barometreyi 3007'ye ayarladım.
3007 mütabık.
8000 düzelttim. Ya ben şeyden Uniform 4'ten izin istedim ama açmadı hala.
Onu fark ettim abi.
Niye açmadıysa.
Ben şu an Alp'i takip ediyorum. Öyle bulacağım inşallah pisti. Alın hocam.
Alındı. Uniform 3'e geçtim hocam.
Ha, o yüzden göremiyorum seni şu an.
Şimdi geçtim.
4 numara ben 3 numara şey yaklaşıyorum kola, haberin olsun.
Vallahi ben de takana göre yaklaşıyorum ama inşallah <laughs>
Pistin ışıklarını gördüm ben.
2-3 olması lazım aynen. Sola doğru hafif yatışlıyım hocam.
Tamam. Önümden giden bir uçak var ama
10 derece alçalış verdim. Büyük ihtimalle benimdir.
sensin herhalde. Ben seni takip edeyim.
Tabii aynen tam 12 öndeki benim şu an.
Ah, Türk bayrakları olacaktı ki.
Fakat yine de gözükmüyor.
Alındı.
Alındı.
Şimdi gördüm hocam seni ben data link'te.
Oldu.
Alındı. Ben pisti karşılamak üzereyim.
Bu arada ben visual'ım farklıymış. Ben yanlış şeyi takip ediyormuşum. Kartal paketini takip ediyormuşum.
Bunu ben de fark ettim şu an. Tunç 1 final.
Ben de pisti karşılamak için dönüyorum hocam da. Doğru yere mi dönüyorum bakacağım.
Eagle 1-1, 4 ship, F-16s, 5 miles, south, 2,000, inbound for overhead landing.
Işıkları görüyorum ama pisti göremiyorum.
Ya niye açmadıysa açıkları anlamadım ben de ya.
Good morning, Eagle 11. You are cleared all the way in for overhead approach, runway 23 right, welcome back.
PAPI ışıklarını görüyorum ama doğru mu gidiyorum ondan emin değilim şu an.
Evet.
QNH 3007. Eagle 12, traffic 9 o'clock, 3 miles.
Tunç 1 23 right'a final approach.
Eagle 12, traffic now 9 o'clock, 3 miles.
Tunç 1 touchdown.
Vulture 11, next time get clearance before landing. Vulture 11, contact tower, switch 22690.
İki son yaklaşmalı.
Hoppa.
Vulture 1-2.
Orada ben tersten inmişim. Seni görünce inişi kesemedim.
Next time get a clearance before landing.
Sert indim. Neyse.
Eagle 1-1, F-16, inbound for landing. Eagle 1, continue inbound for runway 23 right, report overhead. Vulture 1-2, contact ground, switch to 3 3 4 6 0.
Aklıma da geldi biliyor musun sen taştan deyince.
Tunç 1 Foxtrot'tan pist terk.
Vulture 1-1, contact ground, switch to 3 3 4 6 0.
Ne yaptın, motor sustu mu abi?
Motor sustu ama ben pistten çıkardım uçağı. Pist temiz.
Alındı.
Pistin yanındayım.
Uçağa tekrardan ramp start yapıyorum. Belki çalıştırırım. Tersten inmişim ben. Alp'le kafa kafaya geldik. O pistten çıkarken ben piste iniyordum. O yüzden burnu yukarı kaldırdım. Sert düştüm ya. Sert indim. Motor sustu. Şöyle bir şey oldu hocam. Ben Alp'i takip edeyim derken sizin pakete takılmışım. Tamam, uçak yeniden çalıştı. Pistin başında bak size ışık yapıyorum hocam.
Nerede bir motor sesi mi geldi, size de geldi mi?
Ben uçağı yeniden çalıştırdım. Bu olabilir mi?
Geldi bana resmen. Lan nasıl oldu ya öyle?
2.
Ben boşluk bıraktım, haberin olsun.
2 ayrıldı.
1, break left.
3 ayrıldı.
4 ayrı.
Biraz kötü mü ayrılım yok. Göremiyoruz hepsi abi, kafam karıştı.
Benim de ya.
Tamam, tam döndüm rüzgar altı tersine.
Aynen öyle abi. Zaten öyle uçuyorum da sürekli. Aslında harbi çok kötü ya. <laughs> Hiçbir şey gözükmüyor. 4 numara, ben seni zorlamadım değil mi çok? Ben seni unutmuşum hani daha deminki dedi ya yanlışlıkla takıldım diye, ben 4 numarayı unutmuşum.
Eagle 1, wind 250 at 6 knots, runway 23 right, clear for landing, jet gear down.
Yok ya, sıkıntı yok.
Da hocam. Çok güzel takipler.
Bingo. Bingo.
Yerdeki uçak Tunç 1 mi?
Mutabık.
Yanına geliyorum hocam parka.
Olmadı.
Abi bu ne ya? Zifiri karanlık. İki taşlı. <laughs>
Eagle 1-1, contact ground, switch to 33460.
Vur deseydim vururdum.